Merhaba ikizler. Ocak ayının son iki haftasına olan aşk açılımımıza hoş geldiniz. Önce ilişkisi olanlar için bakalım. Sonra yalnız olan ikizlerimizle devam ederiz. İsterseniz yükselene de bakabilirsiniz. Bazen yükselen daha uygun oluyor. Başlayalım. Dikkatinizi toplamakta zorlanabilirsiniz bu aralar. İlaveten de ailenize daha çok dikkat ayırmanız gerektiğini diyor tarot. Ama sizin enerjinizi toparlayıp bir hedefe yönlendirmeniz çok zor görünüyor. Sanki zamanınız, enerjiniz avuçlarınızın içinden akıyor. Siz yeni dönem başlatmak istiyorsunuz ve bunun için partnerle gereken iletişim kurulmalı diyorsunuz. Ama bir türlü bu iletişim kurulmuyor. Sizin partnere karşı duygusal bağınız var ve ilişkinin devamı için doğru iletişimin kurulmalı olduğunu söylüyorsunuz. İki tarafın da samimi şekilde kendini ifade etmeli gerektiğini diyorsunuz. Ama kendiniz bu iletişimi başlatmadığınız görünüyor. Bekliyorsunuz. Hem bekliyorsunuz sohbeti hem inanmıyorsunuz ki bu sohbet gerçekleşecek. Partnerinizi gözlemleyen biri var. İnternette olsun, real hayatta olsun bu insanı gözlemliyor. Partnerinize gelince Ocak'ta ilişkiden uzaklaşmış görünüyor ve hayatının başka alanlarıyla ilgileniyor. Son birkaç aydır özel hayatıyla ilgili durumları çözmeye çalıştığını söylüyor. Ve şimdi artık bu konulardan yorulduğunu, başka işlerle ilgilenmek istediğini diyor. Partner diyor ki ilişkiye başka insanlar karışıyormuş ve o bu durumdan memnun değilmiş. Bu ilişkiden zarar gördüklerini diyorlar. Zaten ikizler de uzaklaştı, ben de uzaklaşmak istiyorum diyorlar. Bazılarınız için bu mesafeden yürütülen ilişkidir diyor tarot. Partner aslında ilişkinin yeniden onarılacağını umut ediyor. Ama bunu kendisine bile itiraf edemiyor ve uzaklaşmış görünüyor. Olasılıklı duruma bakalım. İlişki sizin enerjinizi çalıyor. Siz burada kendinizi kaybolmuş gibi hissediyorsunuz. Siz her ne kadar ilişkinin onarılmasını isteseniz de Ocak'ta önemli bir iletişimin olmayacağını diyor tarot. Ve siz daha çok kendinize odaklanacaksınız bu durumda. Siz diyorsunuz ki kendimi kandırmak, zamanımı kaybetmek istemiyorum. Evet, benim için önemli ilişkidir ama ısrarcı davranmak da istemiyorum. Ocak'ta partneriniz de kendi alanına çekilecek. Yine de diyorlar ki ilişkiden zarar görüyorlar. Aslında duygusal bağları var size karşı ama bu ilişkiye yatırım yapmak istemiyorlar.
Diyorlar ki bunun hiçbir anlamı yok. Ben zamanında değer verdiğim kadar değer görmedim diyorlar. Onlar da şikayetçi görünüyorlar. Bu sadece iki haftalık bir açılım. İleride durumlar tabii ki değişecek. İlişkisi olanlar için bu kadar. Size teşekkür ederim. Biz yalnız olan ikizlerimize geçelim. Ocak'ta sağlığınıza dikkat etmeli olduğunuzu diyor tarot. Özgüveninizde bir sorun yok. Etrafınızda da güçlü ve dengeli insanlar görmek istiyorsunuz. Ama bu aralar etrafınızda agresif insanlar bulunabilir. Ocak'ta ne istediğinizi biliyorsunuz ve ne istemediğinizi de biliyorsunuz. Mesela başka insanların tavsiyelerini dinlemek istemiyorsunuz. Hayatınıza olan gereksiz ilgiden kendinizi korumaya çalışacaksınız. Eski ilişkisi olanlar için tarot diyor ki eski partner bu aralar sizi gözlemleyebilir. İnternetten belki de soruşturarak bunu yapabilir ve sizi şu an çok güçlü biri olarak görüyor. Kadın ikizlerimiz için tarot diyor ki sizin eski partner şu an duygusal dengesini kaybetmiş biri olarak görünüyor. Bazıları hayatta yolunu kaybetmişler. Erkek ikizlerimiz içinse tarot diyor ki sizin geçmiş partner aksine güçlü ve dengeli görünüyor ve eğer sizinle ilişkiyi onarmak isteseler bunu sizden yardım istedikleri için değil, hakikaten sizi kendileri için uygun buldukları sebebiyle olacak. Hatta başka hayranları da olacak bu dönemde ama sizinle daha mutlu olabileceklerini düşünüyorlar. Bazı ikizlerimiz karşılıksız aşktan zarar gördüğünüzü, karşılıksız hayranlıktan zarar gördüğünüzü diyor tarot ve bu durum sizin sağlığınızı etkilemiş zamanında. Ama şimdi sağlıklı ve dengeli ilişki istediğinizi biliyorsunuz. Şu an size ilgi duyan bir insandan bahsediyor tarot. Ve bu insanın natal haritasında ağırlıklı olarak toprak unsuru görünüyor. Size istediğiniz sağlıklı ilişkiyi sunabilecek bir insan. Ama Ocak'ta bu insanla bir ilişki başlatacağınız görünmüyor. Bazılarınız da iletişim kurabilir sizinle ama flört amaçlı değil. Sizi daha iyi tanımak için kurulacak iletişim olacak. Çok yavaş ilerleyen biri, hızlı değişimleri sevmeyen biri, sizi uzun uzun gözlemleyeceği görünüyor Ocak'ta. Bu kadar. Teşekkür ederim.